Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bilgisayarda M S P oynayacağız. Size birkaç e, giysi göstereceğim. Yeni alacağım. Yani onları göstereceğim. Evet. Biraz bekleyin, açılmasını bekleyin. Bazen donuyor. Evet. Altı kez yeniledim. Yani o zaman geçiyor herhalde. Şurada varmış. Şimdi M S P'ye gireceğim. Bu arada Mo yazınca çıkıyordu. Mo yazdım, yeni bir sanatçı çıktı böyle tanımadığım. Ama şarkıları güzel yani, dinledim birazcık. <clears throat> Evet, birazcık bekleyin. Evet, kamerayı durdurmuştum. Şimdi başlattım tekrar. Devam edelim. Evet. Dördüncü seviyedeyim. Yeni bir hesap açtım. Tabii ben dediğim gibi size hep yeni yeni hesaplar açıyorum. Ondan sonra altıncı seviyeye getiriyorum. Bir sürü giysi alıyorum güzel güzel. Paramı da tabii biriktiriyorum. Ondan sonra kendi hesabıma yolluyorum. Arkadaş isteği atmadan. Ondan sonra hesabımı kapatıyorum. Hep böyle yapıyorum yani. altıncı levele getirene kadar uğraşıyorum. En uzun galiba bundan bir önceki sürmüştü. Onda çok uğraştım. Hep altı altı altı. Hep beş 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 dörde anca yani olmuştu. Mersi. Ciao. Silmiş galiba bu ya. Silmiş mi? Ha, silmemiş. Şu işareti gördüm de. Şimdi. Arkadaşlar şimdi kamerayı durduracağım. Ee, not defterime bilgisayarda yapışkan notlara bakacağım. Yapışkan notlarda şey e, alacağım giysilerin sahibi vardı. Onun hesabına girip oradan giysileri satın alacağım. O yüzden şimdi kamerayı durduracağım. Öyle bakacağım adına.
Şimdi girelim. Şimdi arkadaşlar diyorum. Birazcık don- dondurayım. Evet arkadaşlar, işte bu kız. Evet, birazcık değiştirmiş kendini ama olsun. Şimdi ben bu kızın birkaç tane şeyini satın alacağım. Gerçekten Küpsun yüz seksen dördün güzel giysileri var. Evet, adını da söyledim. Küpsun yüz seksen dört şimdiki. Güzel bir kız. Ama soyduk onu. Şimdi ama giydireceğiz. Hmm. Hı, bu. Neyse şuna bir bakalım. Hmm. Hı hı hı. Lan vardı bende. Bu seferki biraz daha modern olacak. Hı hı.
Bu saç önceden almışım ama o hesabımı kapattığım için saç maalesef şu anda yok, gitti. O yüzden böyle yapacağım. Sonraki birinci look falan yapacağım. Zaten hesabımı kapatacağım bunda. Görev yazalım. Bence bu. Evet. Arkadaşlar bu arada biz bugün e, yeni açılan, yeni açılan diyorum yani gitmediğimiz bir yere gideceğiz akşamüstü yani inşallah. Adı Marmara Form. Biz bütün neredeyse alışveriş merkezleri çoğunu biliyoruz, gidiyoruz ama Marmara Form'a daha ilk defa gideceğiz. E, orada kendime oyuncak alırsam yani Barbie vesaire vesaire Ever After Monster falan size tanıtacağım. E, oyuncak aldım, oyuncağı tanıtacağım eve gelince. Ve bu arada orada da oyuncak yerlerini çekeceğim. Ben şimdi Monster High almayı düşünüyorum. Frankie. Yani göreceğiz. Video çekeceğim. Umarım izlersiniz, şimdiden söyleyeyim diyorum. Daha doğrusu benim videolarım pek izlenmiyor ama neyse. <laughs> Artık inşallah izlersiniz. Şimdi ama umarım çok eğlenceli olacak. Frankie'yi falan tanıtmak. Benim bir tane sahte Monster High bebeğim vardı. Adı da Claudie var. Ama ee, bir poşet korktuğum için ondan biraz korkunçtu. Ee, oyuncakların olduğu bir dolabın içine koydum. Oyuncak dolabı. Ama orada poşetin içine biraz küflenmiş kokuyordu. O yüzden artık onunla oynamıyorum. Zaten sahte, ben gerçek Frankie alacağım. Hem de gerçekleri galiba rutubet yapmıyor, kokuyordu. Bayağı bir rutubet olmuş gibi sanki yani. O yüzden. Bu arada dudak yaram biraz gün geçti. Neyse.
Hmm. Ay bu V I P'tir kesin bu saç. Bu elbise V I P çünkü. Bu saçtan da alabilirim. Evet, beş taneden fazla yapıyorum çünkü para kazanmak için çok para kazanınca biliyorsunuz ki her şeyinizi çok alabiliyorsunuz. O yüzden böyle yapıyorum. Eşofman. Pek eşofmana benzemiyor bu, neyse. <laughs> Bu da V I P olabilir. Bu zaten kesin V I P'tir. Bu saç, bu elbise hepsi V I P'tir. Dudağı da falan. V I P'tir. Karşısındaki o da V I P. Vıp vıp. Ben de V I P olmak isterdim ya. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu görevimizi de şimdi tamamladım. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.